Bugün ne var Cemoloji'de? Bugün <laughs> elektrik var efendim. Bugün doğalgaz var. Evet, AKP'nin yönettiği ülkede bakalım neler olacak kış ayında, onu anlattım. 2007'den beri yazmış olduğum blog sitemde, Cemoloji 10. Köy'de. Son yazım bu arkadaşlar, yeni yazım. Bu yazıyı okumanızı, paylaşmanızı, WhatsApp gruplarından herkese göndermenizi rica ediyorum. Peki yazıyı nerede bulacaksınız? Takipçilerim biliyor zaten. Yazı videonun hemen altında blog sitemin linkini bıraktım. İşte o linki paylaşın sosyal medya hesaplarınızda. Reklam almıyorum para kazanmak için blog siteme. 2007 yılından beri milyonlarca insan ziyaret etti sitemi. Son yazımda elektrik ve doğalgaz olayını anlattım. Şehir hastanelerini anlattım. Başımıza neler geleceğini anlattım. Altta hemen videonun altında açıklamalar kısmında daha fazla seçeneği var. Şu altta daha fazla seçeneği var. Oradan linke ulaşabileceksiniz her zamanki gibi. Kamil'e de sesleniyorum buradan. Kamil, şu doğalgazı aç artık, bir banyo yap. Teke teke kokuyorsun ya fakirlikten.